Güzel <laughs> oğlum. Müziği ver. Müziği ver. Müziği aç. Açtım. <laughs> Duy ne ya? Ne? Ben duygusal müziği açacağım. Tamam duygusal. Duygusalı açacaksın. Kitap ya da. ne yapıyorsun be manyak? Ya ben de topyemle şarptım şey ya. Yavaş yavaş hareket ediyor bir de ya. E, tamam işte şey... Çarpışma. Tabletim kırıldı. <laughs> tamam işte çarpışma, duygusal bakışma, anlar. Ne diyorsun lan? Ben bu tablete 50.000 bin lira verdim. 50.000 bin lira. İnternet aynısı 25.000 bin lira ne? Bana bak. Aa, alacaksın lan bu tabletin aynısından bana. Parasını vereceksin ya da. Ben nasıl alayım sana 50.000 bin liralık tablet ya? Sen şimdi bu tableti almayacağım mı al alamam diyorum. Alamaz mısın? Evet nasıl alayım? İmdat! Tabletimi kırdılar, ben... parasını vermiyorlar. Tabletini kırmış. Allah'ım benim tabletimi kırdı, parasını vermiyor. Şey. Hayır abi tabii. ki Hayır, Kadın. Hayır, Kadın. Hayır, Kadın. Kırdın, Kadın. Hayır, Kadın. Hayır,